Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yuvarlak bir lif modelimiz var arkadaşlar. Çeyizlik marul lif çalışacağız. Bugün oldukça güzel bir model. Tam çeyizlerinize yakışacak bir model. Daha öncesinde ben kanalı açtığım ilk zamanlarda modelin anlatımını yapmıştım. Ama o zamanlar tecrübesiz olduğum için biraz görüntü kalitesi iyi olmadı. Şimdi sipariş almışken tekrar anlatmak istedim sizlere. Yeni bir model değil açıkçası arkadaşlar. Eski bir model. Ama örmüşken de örecek olan arkadaşlarımız olursa diye tekrar modelimizi anlatmak istedim. <clears throat> Modelimde 3 renk kullanacağım. Yeşil, mavi ve beyaz renk kullanacağım. Tığ numaramdan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 6 1.40 mm özellikle lif modellerimde kullandığım, tercih ettiğim tığım. Sizler elinize yatkın olan herhangi bir tığ tercih edebilirsiniz. Numarasının önemi yok. Modelimizi detaylı bir şekilde adım adım anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Mavi renk ipimle başlıyorum arkadaşlar. Siz hangi renk ipinizi örüyorsanız o renk ipinizle başlayın. Toplamda 6 tane zincir çektim. Hemen tığımı birinci ya da ikinci zincirime batarak bu şekilde bir halka oluşturdum. 1, 2, başta 3 tane bir zincir çektim, ilmek aldım, halkanın içerisine girdim, 2 defa da çıkarak bir kutucuk yaptım. Arada 1, 2 tane zincir, ilmek alıyorum. Kutunun içerisine girdim. 2 defa da çıktığım bir kutucuk yaptım. Tekrar 1, 2 tane zincir çektim, ilmek aldım. Halkanın içerisine girdim. 2 defa da çıktım, kutucuk yaptım. 3. Bu şekilde arada 2 tane zincir çekerek toplamda 8 tane kutu yapacağız. Şu ipimizi arada temizleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane zincir çektim. 8. birinci kutucuğun tam orta kısmındaki zincirine batarak sabitledim. Tekrar kutunun içerisine girdim. Birinci kutunun toplamda 8 tane halkamı oluşturdum. 1, 2 tane zincir çektim, ilmek aldım. Halkanın içerisine üçlü trabzan yapacağım. 1, 2 3 1 2 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine sık iğne ile sabitledim. Tekrar sık iğne ile yandaki kutuya geçtim. 1 2 tane zincir çektim. Yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincirle dibine indim. Tekrar sık iğne ile bir sonrakine geçtim. Bu şekilde bütün yapraklarımızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sıramı tamamladım. Toplamda 8 tane yaprağımız oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Çiçeğimi çevirdim. Hemen sık iğne yaptığımız yerler var şu aralarda. Buralara batarak tekrar çiçeğimizin ikinci sırası için yuvayı oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir. Hemen burada yuvalarımız var. 1, 2, 3, 4, 5. Bu yuvalarımıza bir sonraki sıramızın zeminini oluşturuyoruz. Şurada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bütün yuvalara batarak çiçek zeminimizi oluşturalım. Sıranın sonuna kadar yuvalarımı oluşturdum. Bu şekilde gördüğünüz gibi zincirlerimiz burada. Şimdi tekrar sonuncu yaptıktan sonra ilk yuvanın içerisine geçiş yaptım. Sık iğne ile buraya yine iki tane zincir çektim, ilmek aldım. İki defa da çektiğim 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar iki zincirle tekrar dibine indim. Sık iğne ile sabitledim. Sık iğne ile bu defa yandaki bir sonraki çiçek yuvasına geçtim. Yine iki zincirle 5 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar iki zincirle tekrar aynı yuvanın içerisine girip sabitledim. Bir sonrakine sık iğne ile geçiş yaptım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, çiçeğimizin ikinci sırasını tamamladım. Bu şekilde oldu. Üçüncü sırasına geçiyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5, bu defa 6 zincir çekiyorum. Hemen yine burada çiçeğimizin sık iğne ile sabitlediğimiz noktaya şu şekilde aradan iki zincir çektiğimiz noktaya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yine aynı şekilde sık iğne ile sabitlediğimiz şu araya battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bu kısmı. Bu şekilde alt 3. sıramızda tamamlayalım. 3. sıramın yuvalarını tamamladım. Yine sık iğne ile ilk yuvama geçiş yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. 6 zincir çekmiştik. Burada da 6 trabzan yapacağız. 1, 2, her sırada bir tık uzatalım trabzanlarımızı. 3, 4, 5, 6. 2 tane zincir çektim. Tekrar dibine sabitledim. Sık iğne ile bir sonrakine geçtim. Yine 2 zincirle 6 tane trabzanımı yapacağım. Sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çektim. Tekrar sık iğne ile bir sonraki yuvaya geçtim. Bu sıramızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin 3. sırasında tamamladım bu şekilde. Şimdi 4.'ye geçiyoruz. Bu defa ne yapıyoruz? 7. yani 7 tane zincir çekiyoruz. Aynı şekilde alt sıralarda nasıl yapmışsak aynı şekilde devam ediyoruz. Bu defa yine sık iğne ile battığımız zincir boşluklarına batarak yuvamızı oluşturacağız. Bir sonraki sırada da bu defa 7 trabzan şeklinde yaparak tamamlayacağız. Zincirimi çekiyorum. Burada sık iğne ile sabitlediğim noktaya battım. Sabitledim. Yuvamızı oluşturalım. Sonra sık iğne ile ilk yuvaya geçelim. 2 zincirle 7 trabzan yapıp sonunda 2 zincirle tekrar dibine sabitleyip sık iğne ile bir sonraki yuvaya geçerek alt sıralarda yaptığımız gibi bu çiçeğimizin 4. sırasını aynı şekilde tamamlayalım. 7 trabzan şeklinde zincir boşluklarımızı dolduralım.
Evet arkadaşlar, çiçeğimizi tamamlamış oldum. Çok cici güzel bir çiçeğimiz oldu. Şimdi yeşil renk ipimi aldım. Yeşil renk ipimizle devam edeceğiz. İpimi kırdım çiçeğimi yaptıktan sonra. Şöyle çiçeğimizin 1, 2, 3 3. trabzanına şu şekilde sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlmek aldım. Hemen bir sonrakinin üzerine trabzanın ikili bir trabzan yaptım. Tekrar ilmek aldım. Bir sonraki trabzanın üzerine, boylarını biraz uzun tutalım. Yeşil trabzanlarımızın çok kısa olmasın. Kaç oldu? Zincirle beraber 3. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. İlmek aldım. Bir sonrakinin üzerine geldim. Bir ikili trabzan 4. Bir tane daha yapıyorum. 5. 5 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İlmek aldım. Yine 3. trabzanın tepe noktasına battım. Şu şekilde yine bir trabzan yaptım. <clears throat> İsterseniz siz eğer yetersiz gelirse ara zincirini bir tane arttırıp ya da eksiltebilirsiniz. Çiçeğinizin mesafesine göre ayarlayın. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki trabzan üzerine geldim. İkili trabzan. Bir sonraki 3, 4, 5. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İlmek aldım. Bir sonrakinin 3. trabzanına ikili trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Şöyle göstereyim. İlk başladığım noktaya geldim. <clears throat> Yine 6 zincirimi çektim. Buradaki <clears throat> hemen şuradaki zincirimin <clears throat> tepe noktasına battım. Sabitledim. Bir iki tane de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oldu. Şimdi beyaz renk ipimi alacağım tekrar. <clears throat> Yine buradaki trabzanımızın yeşil trabzanın birine tepe noktasına sabitliyorum birincisine. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İlmek aldım. Bir sonraki trabzanın üzerine batıyorum. İkili trabzan. Bir sonrakinin üzerine geldim. 3, 4, 5. 5 trabzanımız vardı. Yine 5 tane trabzan yaptık. Yeşil trabzanların üzerine battım, ilmek aldım. Şimdi bu zincir boşluğuna da 6 tane yapacağım. 1 2 3 4 5. Trabzanların boyunu biraz uzun tutalım. 6. 6 tane zincir boşluğuna yaptım. Tekrar ilmek aldım. Yeşillerin üzerine geldim. Yine yeşillerin üzerine de 5 tane trabzan yapacağım. Bu şekilde sonra yine zincir boşluğuna da 6 2 3 4 5 6. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Trabzanların üzerine 5, zincir boşluklarına da 6 trabzanlar yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben döndüm bu şekilde. Şöyle suplamızı aldım altına <clears throat> daha iyi görmeniz için. Size dediğim şekilde trabzanların üzerine 5, zincir boşluklarına 6 trabzan yaparak tamamladım. İlk başladığım noktaya geldim. Hemen buraya 4 zincir çekerek başladığımız noktanın zincirinin tepe noktasına kaydırma yöntemiyle sabitledim. Yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, ilmek aldım. Hemen bir sonraki trabzanın üzerine geçtim. 1, 1, 2, 3, bir sonraki her trabzan üzerine trabzan yapıyorum. 4, 5, 6. 6 tane yaptım. 7. çift batıyorum arkadaşlar. Arttırma yapıyorum, yoksa kasma olacaktır. Bir tane battım. Aynı noktaya 7.'ye 2 batıyorum gördüğünüz gibi. Burada 7. trabzanda çift batıp arttırma yaptım. Sonra yine aynı şekilde 1, 2, 3 4 5 6 7. Şimdi çift batacağım. Ama siz kendi elinize göre de ayarlayabilirsiniz. Önemli olan şu şekilde yere koyduğunuzda zemine düzgün durması, katlanma, potluk, genişlik, yani bu şekilde olmasın. Önemli olan yere koyduğunuzda düzgün durması. Bu şekilde tamamlayalım. Bana uygun gibi duruyor 7'de çift batmak. Bu sırayı da bu şekilde sıra başına kadar tamamlayalım. Toplamda 1, 2, 3, 4 sıra trabzan şeklinde ilerleyeceğiz. Bu sıradan sonra 2 sırada. Bir sonrakine de 5'li çift batın. Ama dediğim gibi siz elinize göre ayarlayın. Önemli olan bu trabzanların yere koyduğunuzda düzgün durması. 4 sıra bu şekilde tamamlayalım ama arttırma yapmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi çekme yapar, kötü durur. O yüzden bu şekilde. Evet arkadaşlar, 4 sırayı tamamladım ben bu şekilde. Arttırmalarımı yaparak 4 sırayı tamamlamış oldum. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hemen bulunduğumuz noktaya bir fıstık yapacağım. 1, 2, 3. 3 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Tuttum, topladım. Bir zincir, kameramı sabitleyeyim. Hemen orta boyda bir örümcek yapıyorum bu şekilde. Tekrar ilmek aldım. 3. trabzanın 1, 2, 3. trabzanın üzerine battım. Buraya da bir fıstık yapıyorum. 3 dolamalı tuttum, topladım. Tekrar orta boyda bir örümcek tuttum. 1, 2, 3. 3. trabzanın üzerine yine bir fıstık kapattım. Tekrar bir örümcek, ilmek alıyorum. 1, 2, 3. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Bu şekilde oldu. Sıranın sonuna geldim.
Hemen yine burada bir örümcek yapıp buradaki ilk yaptığım fıstığın tepe noktasına bu şekilde kaydırma yöntemiyle sabitleyip bir zincir çektim. İlk başladığımız noktaya döndüm. Şimdi tekrardan bu fıstığın üzerine bir fıstık yapıyorum. Yine tuttum, kapattım. Bir zincir, bir örümcek yapıyorum. İlmek alıyorum. Yine bir sonraki fıstık üzerine geçtim. Yine bir fıstık. Yine tuttum, topladım. Bir zincir, yine bir örümcek. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki fıstığın üzerine geçiş yapıyorum. Yine 3 fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Toplamda 1, ikinci sıradayız. 5 sıra olasıya kadar bu şekilde üst üste fıstıklar ve örümcekler yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 5 sırayı tamamladım. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 sıra. Şimdi kenar oyasına geçeceğiz. Hemen yine buraya bir fıstık yaparak başlıyorum. Tuttum, kapattım. Bir zincir. Yine orta boyda bir örümcek. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 5 de çekebilirsiniz. Tekrar dibine battım, kirpik yaptım. Tekrar 4 zincir. Aynı noktaya bir tane daha battım. 2 tane kirpik yaptım. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. İlmek aldım. Bir sonraki fıstığın tepe noktasına geçtim. Yine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde. Sonra yine bir örümcek, 1, 2, 3, 4 zincir, dibine battım, kirpik yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir, dibine battım, kirpik yaptım. Sonra yine bir örümcek, ilmek alıyorum. Yine bir sonraki fıstığın tepe noktasına geçtim, kapattım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra ben şöyle bir sonraki kısmı da göstereceğim. İpimi koparmadan şöyle ayarlayayım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Kenar oyasını tamamladıktan sonra 1, 2, 3. 3. trabzanın hemen şu şekilde buraya sabitleyeceksiniz yine ipinizi.
Hemen buraya bir fıstık kapattınız. Bir zincir, yine orta boyda bir örümcek, tekrar ilmek alıyorum. Yine 1 2 3 3. trabzanın tepe noktasına battım. Yine üçlü bir fıstık tuttum, topladım. Bir zincir, sonra yine orta boylu bir örümcek, ilmek alıyorum. Yine sayıyorum 1 2 3. 3. trabzanın tepesine batıp bir fıstık yapıyorum. Yani yukarıda 5 sıra yapmıştık ya, onun gibi. Bu şekilde yapacaksınız bu sıramızı da arkadaşlar böyle. Dediğim gibi 1 2 3. tepe noktasında. Burayı da burada 6. da kenar oyasını yaptık. Burada da 5. sırada kenar oyasını yapacaksınız. Bu şekilde tamamlayalım ikinci sıramızı da. Sonra en sonuncu katını birlikte yine göstereceğim, yapacağım. Burada 6'da kenar oyası, burada da 5'te kenar oyasını yapacaksınız. Şu anki yapacağınız şuradaki. Sonrasında devam edeceğiz. Bu şekilde tamamlayalım. Lifimizin <clears throat> affedersiniz arkadaşlar, ikinci katında tamamladığım bu şekilde oldu. Burada 6'da kenar oyasını yapmıştım. Burada da 5'te kenar oyasını yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 5. fıstıkla birlikte kenar oyasını geçip tamamladım. Şimdi son katımız olan 3. katın yapımını anlatacağım arkadaşlar. Yine beyaz renk ipimi alıyorum. Lifimizi de aldım. Burada 3 tane trabzanımız var. 1, 2. İkinci trabzanımızın hemen şu şekilde tepe noktasına sabitleyeceğim. Yine aynı şekilde bir zincir. Biraz önceki yaptıklarımızın aynısını yapacağız. Önce bir fıstık yaparak başlayacağız. Kapattım. Bir zincir, orta boyda bir örümcek. Tekrar ilmek alıyorum. Yine sayıyorum. 1, 2, 3. 3. trabzanın tepe noktasına da bir fıstık yapıyorum. Yine kapattım. Yine orta boylu bir örümcek, ilmek alıyorum. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3.
Üçüncünün tepe noktasından bir fıstık. Sonra yine bir örümcek şeklinde yaparak tamamlayacağız. Yani üst sıralarda yaptığımız şekilde aynı şekilde yapacağız. Burada 5'te 1, 2, 3, 4, 5'te kenar oyası ile birlikte fıstık yaparak ya tamamladık. Burada da 4'te 3 fıstık normal yapacaksınız. 4. de kenar oyası ile birlikte döneceksiniz. Bu sıramızı da tamamlayalım arkadaşlar. Gösterdiğim şekilde yapamazsınız. Videoyu geriye sardırıp tekrar izleyerek yapabilirsiniz. Ben de tamamlayayım. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım ben size anlattığım şekilde. İlk ördüğümüz sırayı 6. sırada kenar oyasına gittim. Bir sonrakinde 5. fıstıkla beraber kenar oyasına gittim. En sonunda da 4. gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 ile beraber kenar oyasını giderek tamamlamış oldum. Tam güzel cici bir model oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oldukça kullanışlı. Tam çeyizlik oldu lifimiz, eminim bütün renklerde çok güzel yakışacaktır. Şimdiden örecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Video sonunda lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki model anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.